Teslimiyet ve bağlılığın, imanın simgesi olan Kurban Bayramı'na adım adım yaklaştığımız bu son günler Zilhicce ayının ilk 10 günleri. Allahu Teala katında en hayırlı günler. Rab Teala Hazretleri bu günlerde yapılan amelleri diğer günlerde yapılan amellerden daha üstün tutmuştur. Ve hatta bazı rivayetlerde Ramazan ayının son 10 günlerinden bile daha hayırlıdır bu Zilhicce'nin ilk 10 günleri diye vurgulanmaktadır. Kardeşlerim, Zilhicce'nin ilk 10 günleriyle ilgili İbn Abbas radıyallahu anh'tan gelen rivayette, Buhari'nin nakletmiş olduğu bir hadis-i şerifte ki cihan serveri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Mel amelu fi eyyamil aşri efdale minel ameli fi hâzihi. Bu ilk Zilhicce'nin ilk 10 günlerinde yapılan daha amellerden daha faziletli, daha hayırlı hiçbir gün yoktur. Kalu velel cihad. Sahabe efendilerimiz peki ya Resulallah cihatta mı yoktur dediler. Kâle la. Hayır dedi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Velel cihad. Cihatta da yoktur. Cihat da ona denk değildir. İlla raculun harace yukhatilu bi nefsihi ve malihi felem yerci' bi şeyin. Ancak bu günler haricinde bir günde bir adam malını, canını tehlikeye atarak Allah yolunda cihada çıkar da hiçbir şey geriye dönmez. Bu adam müstesnadır. Yani gerçekten Allah yolunda canını, malını ve kanını döken bir kişi haricinde bugünlerin Zilhicce'nin ilk 10 günleri dışında yapılan ameller bugünlerde yapılan amellere denk değildir. O kadar ki azameti, şanı yücedir bugünlerde yapılan salih amellerin. Evet kardeşlerim, bugünlerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varid olan bir hadis-i şerifte bir namaz var. Bu namazı Zilhicce'nin ilk 10 günlerinden birinde kıldığımız zaman hem Beytullah'ı ziyaret etmiş hem de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret etmiş ve dahi Allah yolunda cihad etmiş sevabı elde ederiz. Düşünün. Üç büyük müjde. Beytullah, Allah'ın evi ve iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek Ravza-i Mutahharası ve cihat. Peki bu namaz nedir? Nasıl kılınır? Hazreti Hüseyin babası Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Zülhicce'nin onu girdiği zaman ibadetlere yönelin, ibadetlerinizi artırın, gayretli olun. Çünkü o günler Allahu Teala'nın gecelerini gündüzüne eşdeğer kıldığı günlerdir.
Her kim o 10 gecelerden birinde gecenin son 3'te 1'i kaldığında, yani sabah namazına yatsı ile sabah namazı arasında 3'e bölersiniz saat zamanlarını ve 3'te 2'sini çıkarıp son 3'te 1'i, yani takriben 1,5-2 saat kala her kim bu son gecelerin birinde bir namazı kılar 4 rekat halinde, isterseniz ikişer ikişer selam vererek de kılarsınız, isterseniz 4 rekatı birden de kılabilirsiniz. Her rekatta bir Fatiha, bir Felak, bir Nas, 3 İhlas ve Ayetel Kürsi okursunuz. Ve her 4 rekatta bu şekilde yaptıktan sonra namaz bitince ellerini kaldırarak semaya kaldıracak ve Sübhane zil izzeti vel ceberut, Sübhane zil kudreti vel melekut, Subhanallahil hayyillezî la yemut, la ilahe illa huve yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut, Subhanallahi rabbil ibadi vel bilad velhamdülillahi hamden kethiren tayyiben mübareken ala kulli hal. Allahu ekberu kebira Rabbuna celle celaluhu ve kudretuhu bi kulli mekan. 4 rekat namazı kıldıktan sonra bu şekilde elini semaya yönelmiş vaziyette Allah'a bu dua ile yalvardığınız vakit ardından dilediği şeyle, yani ne muradınız ne hacetiniz varsa Allah'a istekte bulunduğunuz vakit Allahu Teala size Beytullah'ı hac etmiş, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret etmiş ve dahi Allah yolunda cihad etmiş kimselerin sevabı kadar sevap ihsan edilir. Zilhicce'nin ilk 10 günlerinde, yani Kurban Bayramı'na son 10 gün kala bu gecelerden birinde bu namazı kıldığınız zaman bu fazilete erişiyorsunuz. Bu kişi Allahu Teala'dan ne istese Rab Teala Hazretleri ona verir. Peki bu namazı Zilhicce'nin ilk 10 günlerinde, yani Kurban Bayramı'na kadar her gece kılan kimse için mükafat nedir? Evet, bunun mükafatı da Rab Teala Hazretleri bu namazı 10 gecenin her birinde kılan kişiye Allahu Teala onu Firdevs-i Ala cennetine yerleştirir. Kendisinden her günahı siler ve ona bir münadi tarafından geçmiş günahların silindi, amel işlemeye yeniden başla denilir. Yani annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz olunur.
Bu 10 günün her gününde, her gecesinde kılan kişinin sevabı, Arefe günü olduğunda gündüz oruca niyet edip gecesinde bu namazı kılan kişi için ise Allahu Teala'nın huzurunda çokça yalvarış ve yakarışta bulunursa o kişi bu namazı kılıp Arefe'nin gündüzü orucu, gecesinde de namazını eda edip Allahu Teala'ya çokça yalvarıp yakardığı vakit Allahu Teala, ey meleklerim, sizler şahit olun ki ben bu kulumu bağışladım ve onu beytime hac yapanlara ortak ettim buyurur. Bunun üzerine melekler namazı ve duası sayesinde Allahu Teala'nın bu kuluna verdiği nimetlerden dolayı çokça sevinirler. Düşünün ki melekler bile sevinip gıpta ederler. İşte ibadetlerin, amellerin değeri. Özellikle bu ilk 10 günlerde gayretimiz ile tabii namaz kılmayıp sadece bu namazı kılıp da Allah'ın rahmetini, gufranını beklemeyelim. Farz namazlarımızı eda edip, kaza olanlar kazalarını kılıp, sünnet namazlarına ittiba edip bu namazı da ilaveten kılacağız. İşte o vakit Allah'ın rahmetine ve gufranına erişeceğiz. Rabbim bu ilk 10 günlerin hayrını ve bereketini hakkıyla idrak edip, salih amellerle değerlendirip samimi bir niyet ile kendisine yönelen kullarından eylesin. Hayırla bizi bayrama ulaştırsın.